Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de çok iyi bir şey göstereceğim. Arkadaşlar pazartesi günü oynanacak bizim okulda, Yayla İlkokulu'nda, bizim okulda yani arkadaşlarımla oynanacak Squid Game oyunu oynayacak için oynanacak için onlar için bir şey yaptım. Dakşi yaptım arkadaşlar. Bir de şöyle Squid Game kartları yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Numaralar 810 188. Arayın. Yani burada Yayla İlkokulu'nda arkadaşlarıma sesleniyorum. Oynayacaklar oynasın. Çok iyi bir oyun olacak. Ya Baran o gün keşke cuma günü oynasaydık Baran. Ama pazartesi günü oynayacağız. Yaptım, herkese vereceğim. Bunları da oyunda kullanacağız.
Çok oluyor.
Yayla İlkokulu'ndan Squid oynanacak Squid Game oyunundan hepinize görüşürüz. Bay bay.